Ahmet Kaya'yı anmaya geldik. Onu unutmadığımızı, unutmayacağımızı ve Ahmet Kaya bizim için halkın diliydi. Sağdan sola tüm insanların bu ülkede dinlediği bir ozandı, bir sanatçıydı. Ama bu ülkede biliyorsunuz demokrasiden yana olan, adaletten yana olan, hukuktan yana olan, emekten yana olan, bu ülkenin aydınları, yazarları hep sürgün edilmiştir, hapislerde çürümüştür. Ahmet Kaya da payına düşeni almıştır. Bizler bu ülkede Ahmet Kaya'yı dinlerken aslında kendi ülkedeki sorunları, haksızlıkları, sömürüyü sağdan sola herkes dinliyordu. Öyle bir sanatçıydı ki e, burjuvaziyi bile dize getiren, burjuvazinin verdiği bir ödül törenine katılarak, ama ne büyük çelişki ki kendi diliyle kendini bir türkü söylemeyi söylediği zaman bu ülkede sürgün edildi. Aslında bu ülkedeki kendi dilindeki haksızlığı anlatmaya çalıştığı zaman bu ülkede sürgün edildi. Bugünse bu Ahmet Kaya'yı sürgün edenler barış güvercini oldu ve barışı sağlamaya çalışıyorlar. Onun için biz Ahmet Kaya'yı unutmayacağız.
Ölürsem istediğim bir tek şey var. Asla bu ülkeyi sevmiyor demesinler. Ben Edirne'den Ardahan'a kadar bu ülkeyi çok seviyorum demiş. Daha ne desin? Sanırım başka da söze gerek yok. İyi ki bir Ahmet Kaya vardı. Işıklar içinde kalsın. Eserleriyle her zaman yaşayacak. Şimdi sizleri demokrasi yolunda kaybettiğimiz tüm canlar için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Acı çekmek özgürlükse, özgürüz ikimiz de. O yuvasız çalı kuşu, bense kafeste kanarya. O dolaşmış daldan dala, savurmuş yüreğini. Ben bölmüşüm yüreğimi, baş kaldıran dizelere. Aramakmış oysa sevmek, özlemekmiş oysa sevmek, bulup bulup yitirmekmiş düşler bir oyuncağı. Yalanmış hepsi yalan, yalanmış hepsi yalan. Sevmek diye bir şey varmış, sevmek diye bir şey yokmuş.
Uçun kuşlar uçun doğduğum yere, uçun kuşlar uçun doğduğum yere. Şimdi dağlarında mor sümbül vardır. Şimdi dağlarında mor sümbül vardır. Ormanlar koynunda bir serin dere, ormanlar koynunda bir serin dere, dikenler içinde sarı gül vardır. Dikenler içinde sarı gül vardır.
Ez ê dakevime kaşkan.
Ez ê daketime serê ciwan. Ez ê bi ser kelam ser xwedan ji xwe bizaş xeman û derdan birîne birîne. Ah de wey de wey la la wey la wey la wey la wey la. Dîsa li me baran her derê biye jê duman. Dîsa nale nala birîndaran dengê dayika te li ser lorikê wan. Bavik bi keder xwe davêjine ser zarokan. Lê zarok mane bê nefes bê ruh bê can. Ah birîndar.
Tekrar teşekkür ediyoruz Serdar Hocamıza emeklerinden dolayı. Mahsuni Şerif'i anma gecesi olacak. Elbistan Yöresi Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği yöneticileri.